Bir yolda yürüyorsun. O yol düzgün değilse, doğru değilse o yolun sonucu nasıl çıkar? Kötü çıkar, feci çıkar. Ama düzgün bir yolda Allah'ın istediği bir şekilde yaşarsak, Allah'ın buyruklarını çiğnemeden, Allah'a karşı gelmeden, Allah'ın kutsallarına, kutsal kıldığı şeylere, onlara zarar vermediğimiz sürece, onları üstün tuttuğumuz sürece sıkıntı olmaz zaten.
Abi öncelikle merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Sorumuz şu, din ve devlet işleri birbirinden ayrılmalı mıdır?
Dinle ve devlet işleri birbirinden ayrılmalı mı? Tabii ki şimdi siyaset farklı bir şey, din farklı bir şey ama bu ülkede gerçekten, bu dünyada yani daha doğrusu öyle söyleyeyim, biraz rahat konuşmayı seven bir insanım. Dinle hüküm edilmediği sürece hiç kimse huzura eremez. Şeriatle hüküm edilmeyen dünyada hiç kimse demesin ki biz huzura ereriz. Hiç kimse bir yere varamaz. Kesinlikle tabii ki devletin başındakiler dinden, Kur'an'dan, nebilerden, onlardan tabii ki söz edilecek. Yani bugün sanatçının biri çıkıyor, bir şeyler anlatıyor. Geçen günkü sahnede olan şeyleri biliyorsunuz. Allah ıslah etsin diyorum onları. Allah hidayete erdirsin. Yanlış bir tavır, yanlış bir konuşma yapılıyor. Genellikle ülkemizin dört bir yanında bunu yapıyorlar ne yazık ki. Ama olmaması lazım. Din her zaman üstün tutulması lazım. Din üstün tutulmadığı sürece hiçbir şeyi, hiç herhangi bir davayı üstün tutamazsın. Her zaman üstün tutulacak dava İslam'dır. Dindir yani.
Peki sizce günümüzde din ve devlet işleri ayrı, bunu biliyoruz. Fakat sorumuz şu olsun, devlet dine karışıyor mu? Dine müdahale ediyor mu?
Devlet dine şu şekilde müdahale eder. Dine karşı bir saldırı olduğu zaman, dine karşı ters bir yapı gördüğü zaman devlet tabii ki buna karşı vermesi lazım. Ama kesinlikle devletin dinle olması lazım. Dinle muamele etmesi lazım. Dine göre, Allah'ın buyruklarına göre hareket edilmesi lazım. Tamam, şu an özgür bir ülkede yaşıyoruz. Demokrasi diye bir şey var. Madem özgürüm, özgürce konuşmam lazım o zaman, doğru muyum? Her şeyi konuşmam lazım. Saygı çerçevesinde tabii ki. Dinle muamele edilmesi lazım bence. Yani devlet karışabilir yani.
Peki bu bahsettiğimiz sanatçı olayı, yani gündemde olan bu mesele, sizce bunun sebebi nedir? Yani bu tür şeylerin yaşanmasının temel sebebi nedir?
Bunların temel sebebi aslında çok belli ve açıktır. Bunun asıl temel, bunların hepsi var ya, bunların hepsi oyun yani zaten. Şu an Türkiye çünkü öyle bir gündeme geldi ki hedefler de belli zaten. Bunların kesinlikle, kesinlikle arkasında, kesinlikle bunların altyapıları var. Bunların arkasındakiler bu emirleri vermese, şöyle yap, böyle yap, bu kendi kendine yapamaz, konuşamaz. Bunlar dine düşman. Bunlar dine düşman. Bunlar Allah'a, dini, Kur'an'a, Resulullah'a, her şeye düşmanlar bunlar. Yani o şekilde olan bir insanın o şekilde zaten hele bir tipine bir bakın. İnsanlarımıza ben şunu söylemek istiyorum. Allah aşkına ne olur oyuna gelmeyin. Oyuna gelmeyin diyorum. Din üstün tuttuğu sürece sen niye yaşıyorsun dünyada? Niye geldiğimizi biliyor musun? Allah niçin yarattı bu dünyayı? Ne sebepten yarattı? Allah kulluk edilmek için geldik biz bu dünyaya. Ömür billah bu dünyada kim kalmış ya? Benim babamın babasının babasının babası nerede mesela? Hani neredeler? Ben de biz Tabii ki bir gün öleceğim. O zaman ne lazım öbür tarafta? Bir yolda yürüyorsun. O yol düzgün değilse, doğru değilse o yolun sonucu nasıl çıkar? Kötü çıkar. Feci çıkar. Ama düzgün bir yolda Allah'ın istediği bir şekilde yaşarsak, Allah'ın buyruklarını çiğnemeden, Allah'a karşı gelmeden, Allah'ın kutsallarına, kutsal kıldığı şeylere, onlara zarar vermediğimiz sürece, onları üstün tuttuğumuz sürece sıkıntı olmaz zaten. Yani bence de ben şu şekilde de görüyorum. Şu an dünya zaten kıyamete gidiyor yani. Kıyamet bir yerlerde kopacak işte.